Penguenlerin neden uçamadığını biliyor musunuz? Eğer bilmiyorsanız gelin bir dakika içerisinde öğrenelim. Aslında penguenler bir bakıma gerçekten uçabilirler. Ancak havada değil, suda uçabilirler. Penguenlerin güçlü kanatları ve onlara güç veren güçlü göğüs kasları vardır. Vücutları uçmak için tasarlanmış gibi aerodinamiktir. Bu yüzden suyu rahatça keserler. Ancak su havadan daha kalındır. Bu yüzden kanatları normal bir kuşun kanatlarından daha kısa ve serttir. Aslında penguenler kanatlarını katlayamayan tek kuşlardır. Kanat kemikleri düz bir şekilde kaynamıştır. Bu da kanadı bir yüzgeç gibi sert ve güçlü kılar. Penguenler uzmanlaşma ile uzlaşma arasındaki ilginç bir örnektir. Uçmaktan vazgeçerek su altında mükemmel performans gösteren vücutlar geliştirme özgürlüğüne kavuşmuşlardır. Aynı şekilde penguenler havada uçan kuşlar kadar hafif olma konusunda endişeli değillerdir. Derinlere dalmak, hızlı yüzen avları yakalamak ve dondurucu soğuklarda hayatta kalmak için vücutlarında bol miktarda yağ, kalın kaslar ve sık tüyler bulunur. Bu kadar kısa kanatlar ve ağır gövdelerle uçmaları mümkün değildir. Yani penguenler havada uçamıyor fakat bir bakıma suda uçabiliyorlar. Bu tür videolardan haberdar olmak için bir dakikada bir bilgi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.